Muzafferiyetler ihsan eyle. Daha nice güzel hizmetler yapmalarını kendilerine ve bizlere nasip eyle.
Elhamdülillahi Rabbil
Bu mezarlıklarda Fatma Hanım'a komşu olarak yatan diğer ehli imanın, ölmüşlerimizin de ruhlarını şad eyle.
Kendisinin 65. sene devriyesi. O vesileyle buradayız. Geleneksel olarak 7. senedir Genelkurmay Başkanlığımızın katılımıyla anıt mezarı yaptırdık. Her sene kendisini burada bu programla anıyoruz. Tabii böyle bir kahramanın ailesi olmak, torunu olmak bizim için çok gurur verici bir mesele. Yani ben bunu daha sonradan yazarımız İlknur Bektaş'tan öğrendim torun olduğumu.
Siz bilmiyor muydunuz?
Ben bilmiyordum. 24-25 yaşında sayın yazarımız beni aradı. Böyle bir olay olduğunu söyledi.
Bundan kaç yıl önce yaklaşık?
Bundan yaklaşık 8 sene önce böyle bir konu vuku buldu. Ve biz aile olarak, yani geçmişte böyle bir konuşmalar oluyordu ama küçüktük. Ben babamı çok küçük yaşta kaybettim. O da babasını çok küçük yaşta kaybetmiş. Böyle bir olayı öğrenince tabii ben toprağa bir başka bastım. Yani bir yürüyüşüm değişti. Düşünsenize böyle bir kahramanın torunusunuz ve bunu 24-25 yaşında öğreniyorsunuz.
Kaçıncı göbek torunusunuz?
Ben 3. kuşak torunuyum. Kendi çocuklarım da buradalar. Onları da getirdim. Böyle bir kahramanın torunu olmak, ailesi olmak bizim için çok büyük bir gurur.
Kara Fatma, Türk kadınının milli mücadele ruhunun Beyoğlu'na emaneti, mirası. Beyoğlu olarak, Beyoğlu Belediyesi olarak Beyoğlu'nun kadınları, gençleri, erkekleri bu hatıraya sonuna kadar sahip çıkma konusunda kararlıyız. Kara kelimesi hem Selçuklu'da hem Osmanlı'da en yakın dostu ifade eder. Can dostunu ifade eder. Anlamı budur. Ona bir emanetin teslim edilebileceğini, yoldaşlığı ifade eder. Kara Fatma da bu anlamda bu ünvanı hak eden isimlerden biri. Milli mücadelenin o kahraman kadınları unutulmamalı.
Kahramanlık günlerinde, vefat günlerinde, doğum günlerinde mutlaka anılmalı. Günümüzün gençlerine, kızlarına, delikanlılarına örneklik teşkil edecek şahsiyetler, zirve şahsiyetler. Günümüzde tabii bugün yaşadığımız, özellikle Sayın Cumhurbaşkanı'nın kızına yönelik yeni doğan bebeği üzerinden yapılan saldırıyla bugünü mukayese ettiğimizde hakikaten çok daha anlamlı bir hale geliyor. Türk kadını, Esra Hanım aynı şekilde bir Cumhurbaşkanı'nın kızı olabilir ama bir annedir, bir kadındır. Dolayısıyla bugün Kara Fatma'yı anarken günümüzün gençlerine, bu kadınlara saygı gösterme konusunda azami hassasiyet tavsiye ediyoruz, talep ediyoruz.
Bugün şu anda göreceğiniz belge Üsteğmen Kara Fatma'nın 2 Temmuz 1955 günü buraya askeri top arabası eşliğinde geldiğinin, başkanım bir ucu sizde olsun, tam da tevafuk parmağınızın dokunduğu sıra Üsteğmen Kara Fatma'nın Kasımpaşa Kulaksız Mezarlığı'na top arabasıyla geldiğini bayraklarla, vatandaşlarla gözyaşları içerisinde vatanını seven namuslu bir anneyi, vatanını çok sevip onun uğruna ateşe atılmayı vazife kılan namuslu bir vatan evladının bu topraklarda Kasımpaşalı, Beyoğlulu bir kadın olduğunu sizlere göstermek için özellikle başkanımızla birlikte defteri sizlerin önünüze sunuyoruz. Kasımpaşalıdır, Beyoğluludur, kalbimizde yatıyor. Sadece burada değil, bilmenizi istedim. Yaklaşık 6 yıldır, bugün bu sene 7. yılında Üsteğmen Kara Fatma'nın vefat sene-i devriyesinde, yani bu sene 65. yılı vefatının, hem onu anarken diğer milli mücadelenin kahraman kadınlarını da anıyoruz burada. Burada olmamızın sebebi ülkemizin düşman işgalinden kurtulmasında canla başla mücadele eden kahraman Türk kadınlarını anmak ve toplumla tanıştırmak. Bugün çok mutluyum çünkü Türkiye'nin dört bir yanından, işte Ankara'dan, farklı illerden otobüslere binip gelen kadınların haberini aldım. Bizler Cumhuriyet kadınlarıyız, bizler ülkemizi var eden, bizlerin borçlu olduğumuz bu kahraman annelerin, gençlerin, babaannelerin adını anmak, onları tanımak ve onları yad etmek için buraya geliyoruz dediler. Savaşta, cephede ve cephe gerisinde çok büyük kahramanlıkları var. O bir asker, bir komutan, bir anne. Savaşta askerlik yapmış, cephenin en önünde savaşmış, madalya almış ve buna rağmen her şeyi, evlatlarını, ailesinden 23 kişiyi kaybetmesine rağmen vazgeçmemiş, en önde olan bir kadın kahraman. İşte o yüzden boyu 1.45 olup cesareti boyuyla ölçülmeyen bir kahramanı anmak için buradayız.